Oğlum içeride o, sen niye oradan girmeye çalışıyorsun?
Ya.
Lan!
<laughs>
Piç! Gel lan buraya. Amına kodum.
Oynadı bizde ya orospu. Öldürdüm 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 öldürdüm.
Oğlum nasıl öldürdüm onu ya? Kanka bir çık da ben geleyim azıcık.
Lan siktir git, sen hiçbir şey yapmadın. Trip atıyorum.
Gel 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 kapıdan çıkacak.
Oğlum geldi geldi. Çıktı.
Gel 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 gel.
Çıkışına. Beni çıkışına. Beni çıkışına. Beni çıkışına.
Ben bunu kaçtım.
Beni çıkışına.
Ben bunu kaçtım.
Zıplattı beni.
Ben kaçtım. Ben bunu aldım.
Hop bir de. Hop bir de.
Oo, body shaming. Body shaming. Beni zıplatıyor.
<laughs> Vurdum mu hiç?
Zıplatıyor beni. Öldüm.
Hop bir de. Hop bir de. Hop bir de.
Beni zıplattı.
Çalkala. Çalkala.
Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu.
Aa, bir terbiyesizlik dönüyor Meli. Bir terbiyesizlik dönüyor.
Bak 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 bak. Yemek yedi geri geliyor. Yemek yedi geri geliyor. Yemek yedi geri geliyor.
Beni rezil ediyor Meli. Beni rezil ediyor.
Çabuk çabuk, rezil oldun. Rezil oldun. Rezil oldun. Çabuk.
Orospu.
Çabuk. Buradan bunu alamazsın. Kaç. Kaç oğlum. Kaç. Aha önüne poison attı. Allah kahretmesin.
Fırlattı mı onu? Orospu çocuğu nasıl fırlattı? Sırasın ya. Lan çık!
Lan birisi geldi, birisi geldi.
Kaç! Lan kaç!
Ben sen zannediyorum bunları.
Ya ben nasıl olabilir? Onun hop bir de hop bir de zıplattım kanka. Şunu da öldür, şunu da.
Zıplat zıplat zıplat, şunu da zıplat.
Şunu da. Kaçtı kanka.
Aa, lan kaçamadı.
Ay gerizekalı yaptığını gördün mü?
Kendini şey attı gerizekalı.
Mala böyle koyayım. İsmet RG PvP'si bu arada. Devam. Devam devam. Devam devam devam.
Amına kodumu çocuğu.
Tamam.
Burayı PvP'ye bile bırakmayacağım ha. <laughs>
<laughs> Ne? Hiçbir şey demedin amına koyayım.
Ya yemedi amına koyayım bir türlü.
Ölüyorum Meli ben.
Tamam kaç kaç sen.
<laughs> Kanka bunda yoksa düşündüğüm şey mi var?
<laughs> Ya bunda şey var ya, Optifine.
Dedim ki Optifine mı var acaba da yok.
Siktik.
Optifine olsa dönüp bir anda bizi keserdi.
Bilmiyorum. Doğru. O da doğru.
<laughs>
<laughs> Buraya gel abi.
Şurada bak bir fight dönüyor.
Gel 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 fight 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 fight.
Karambole giriyorum.
Karambole gir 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 karambole, gir karambole.
Karambole giriyorum. Girdim karambole. Yaktım adamları, yak.
Bas abi, yaşam bas, yaşam bas abi, yaşam bas.
Furkan'ı yaktım, Furkan'ı. Furkan'ı yaktım. Tamam. Sen ben tekim işte, gel. Aynen tekim ben.
Tamam tamam, hiç görmüyor görmüyor görmüyor, sağ.
Ben tekim. Ben tekim. Ben tekim. Aynen kanka. Ben tekim. Tamam.
O tek o tek o tek o tek.
Kanka ölüyorum. Kanka ölüyorum. <laughs>
O tek kovalıyor seni. Biraz böyle amına kodumu çocuk. Gel buraya. Gel buraya.
Hadi vur. Lan Allah kahretmesin. Nasıl kaçırdın ya?
Oğlum bir anda yani biliyormuş gibi. Gerçi F5'e basabilir. Gel bir daha dön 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 dön. Dön hayır. Şimdi evet dön. Evet tam baktığın yere. Heh, tam baktığın yere. Sola gir. Şimdi sağa gir. Sağ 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 sağ. Sol sol sol. Dümdüz.
Amına sikeyim ya, ne diyorum lan?
<laughs>
Allah seni kahretmesin.
Onlar savaşıyor şu an. Sen canını doldur.
Tamam onlar savaşsın, ben canımı dolduruyorum. Savaşın.
Aha yandı birisi. Gel. Devam et. Ölmek üzere, ölmek üzere. Ölmek üzere. Direkt gir. Gir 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 gir. O işte bu lan.
Aaaa!
Adamı böyle sikerler. Karışalım. Karışalım, karışalım, karışalım. Onlara karışalım. <laughs>
<laughs> Lan elimdeki demir kılıç yok.
Nasıl yok?
Okla vuruyorum. Ananı sikeyim. Meli yardım et.
Oğlum burası çok fena.
Meli yardım etmen lazım.
Çok fena sikiş var burada.
Meli bana yardım etmen lazım.
Neredesin peki? Ölüyorum.
Meli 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 onu al.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs>
<laughs> Ya ölüyorum diyorum ya. Allah sana ya.
Kanka güldürme ya. Ya.
<laughs> Ne yaptın? Ne yaptın kılıcı?
Demir kılıcı aldım zannettim. Halbuki ok almışım elime. Onun ucu da beyaz ya. Sandım demir kılıç tutuyorum.
Ebenin amı ya.
<laughs>
<laughs> Ekstraydı ya.
Allah çarpsın.
Onun ucu da beyaz ya.
Allah çarpsın. Allah çarpsın kanka ya.